Çok karanlıkta kaldım. Bono bekleyin.
Gerçekten çok mutluyum. Çok zor bir şampiyonadan geldim. Takımıma çok teşekkür ediyorum böyle bir jestten dolayı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok mutluyum. Ya benim amacım dünya şampiyonluğuydu. Son saniyeye kaçtı dünya şampiyonluğu. Ama bu da güzel bir derece ülkemiz için. Ama inşallah daha iyilerini başaracağım. Olimpiyat şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu.
Şampiyonun babası olarak neler hissedelim? Zaten maç esnasında kalpten gidiyorduk. Tansiyon yükseldi. Çok büyük bir mutluluk yaşattı bize. Yani benim bu yaşadığım an bana yeter ömür boyu. Çok teşekkür ederim. Ülkemize hayırlı olsun. Çok heyecanlıydı. Tabii bu işin içinde olanlar biliyor bunun zorluğunu, bunun zevkini. Gözümüz aydın. Onca dünyada çok güçlü. Tekvando'nun ana vatanı Kore. Kore'yi yendi benim oğlum. Brezilya'yı yendi. Amerika'yı yendi. Koskoca Amerikan temsilcisini yendi. Daha ne diyeyim? Bundan sonra daha iyi mutluluklara gideceğiz inşallah. Düzce'mize, ülkemize hayırlı olsun.
Çok zor yetişiyor tabii ki ama sonucu çok güzel. Ben izleyemedim, heyecanlanıyorum çünkü. İzleyemedim. Sonradan izleyeceğim oğlumu ama inanıyordum oğlumun bu derece yapacağına.
Arkasına fon yapsanız arkasına.
Oy oy oy.
Ali gelsene Ali.